Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hoca. Die Young serisine anvan devam ediyoruz. Muhtemel, muhtemel bu bölüm final bölüm olacaktır. Bir aksilik çıkmazsa. Hemen oyunumuza geçelim ve maceraya devam edelim. Radio Tower'da Ender ile konuştuk ve Ender'in yanına gitmemiz gerekiyor. Ha, durunca koyuyormuş, tamam. Vay be. Hatırlar mısınız arkadaşlar? Bir zamanlar şu karşıdaki kuleye çıkmaya çalışıyorduk. Bayağı bir sıkıntı çekiyorduk ama şu an gönül rahatlığıyla oraya çıktık bence.
God, I'm so thirsty. I better look for water. Damn.
Lan sen kimsin? Okulu kardeş var gene.
I'm gonna kill you! Daisies make God angry!
Angry, açım diyor. Yemek var diyor. Öldüreceğim seni diyor. Geberteceğim diyor. Tecavüz edeceğim diyor. Kardeş okum var vallahi deşerim. Mal ya bu. Ay. Bıktım sizden. Lanet herifler. Allah'tan oklu falan yok ha. Ben nereye gideceğim bu arada? Ender nerede? Bir de ne dediğinizi anlasam. Bir şahin eksikti zaten. Şu an koşmaktan bildiğin susadım ha.
Ugh, I'm sweating like hell. I should drink something. Oh, God!
Hadi yiyorsa atlasana. Ne oldu, atlayamadım mı? Şerefsiz. Taş atıyor bir de oradan. Köpek. Su kaynağı lazım ya. Ben nereye gidiyorum abi? Abi yemin ediyorum su buldum. Çok güzel gidiyoruz. İç kana kana. Oh. Oh. Depoyu da full abi. Kayıt da yap abi. Bu ne? Ben ne olacağını anlamadım. Ee, anlamadım. Belki ben yapamamışımdır ya. Olabilir arkadaşlar hani. Yapamayabiliyor sonuçta. İlk denemede falan da. Yok yok ben yapamadım.
Yılan var. Burası neresi? Burası bir ev. Bir dondu sanki. Oo, bir tribble daha buldum. İp de buldum. Ha, şimdi yapacağım onu. Ben de böyle bir şey bekliyordum. Ne demişler? Geç olsun, güç olmasın. Kardeş sen bir git bakalım. Ha. Bıçağı kullanabilir miyiz? Hadi bismillah. Buradan gitmemiştim. Ev. Bura nereye? Burada kimseyi öldürmek istemiyorum. Sadece görevime odaklanmak istiyorum. Ne oldu piç? Bulamadım burayı. Oh be. En başından beri yanlış yerden gidiyormuşum.
This must be the squeaking sound Andre was talking about.
Yani. <laughs> Yaptım. Andre. Hi mother.
Andre? Are you here?
Anana geldim.
And-
Al anan.
Daphne, God!
Ver lan şunu.
It's so good to see you!
Andre!
Andre. Dur kız, kafayı yeme. Bu eskimişti zaten, güle güle. Gaz mask. Hemen seni alayım, şöyle basayım sana. Hadi gel konuşalım.
How's your leg?
It hurts. Can't walk. I sprained my ankle. Damn, those junkies run like their asses on fire.
How did you end up here?
It's a long story. Any news from the others? Rashid? Rose?
I think they're all dead.
<sighs> I know about Dave.
Buraya nasıl gelmiş ya?
I heard it over the radio.
Sen nasıl geldin burada?
I... I had no choice.
Shit. This place is a fucking nightmare. I've no right to judge you, Daphne. You did what you thought would save your life. So, are you... Are you going to join them in the village?
No.
No.
Thank God.
Did they ask you to do the same? Your radio's...
I no, I listen. Any
I did.
try.
I'm working.
Okay. Um,
Okey. Yapmamız gereken son bir işlem kaldı. Hızlı bir şekilde oraya gidiyoruz. Güzel ilerliyoruz ya. Ben sevdim. Evet efendim, tekrardan hızlı bir şekilde radyo kulesine geldik ve yapmamız gerekeni yapıyoruz. Şimdi can body read me?
Can anybody read me?
Can anybody read me? Bu kim bakalım?
Can anyone read me?
Nahir? Nahir?
Nehir kim ya?
Uh, nope.
Ben Nehir değilim kardeş. Ben Daphne'yim yani.
Daphne here.
Nahir! Nahir!
Hala Nehir Nehir. Yok yok Nehir burada yok.
No, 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 no. Listen.
Ben ben beni dinle.
I need help, okay?
Listen, okay, beni dinle. Yardım edeceksin mi etmeyeceksin mi?
Who are you?
Benim adım Dipni.
My name's Daphne. I was kidnapped.
Yani hoca olarak Dipni. Hello hello.
Hello? Hello?
Hadi.
I want to speak with Ibrahim.
İbrahim mi? Ee,
Ibrahim? He's in an isolation cell.
Bring us Ibrahim and we'll help you.
help you, yardım edeceğim sana diyor. Bir dakika. Ee, e, yardım edeceğim diyor. Şimdi ne yapacağım? Harita açamıyorum, bilemiyorum. Who are you people?
Who are you people?
We're the ones that can get you out of there, if you bring Ibrahim with you.
Um, Goldstein.
Goldstein.
Goldstein. Um,
Did you hear me? G O L D S, Dean.
search the military prison prison.
Do you know where the lighthouse is?
Ne diyorsun kardeş, anlamadım.
A lighthouse? No.
<sighs> Wait.
Wait. Neler oluyor hayatta?
<sighs> Okay. There's a big temple atop a mining area. Do you see it?
Beni bir yere çağırıyor. Um, yeah, I know. Yeah, I see it from there. Tamam lan, kabul ediyorum amına koyayım.
Mm, yeah, I know that one.
Good.
This is how it's gonna be. Listen carefully. One of our men can be there by tomorrow morning. Just be there at nine. If you're late, you're fucked.
Yarın sabah saat dokuzda. Eğer geç gelirsen sikerim.
Tomorrow? I need you now.
Bekleyemem. <clears throat> Asıl görev şu arkadaşlar. Saat dokuza kadar, duydunuz beni, saat dokuza kadar. Nerede olmam isteniyor? Tapınakta olmam isteniyor. Ben de var gücümle nereye gidiyorum? Tapınağa gidiyorum. Şu an beş dakikam var. beş dakika içinde gittim gittim gidemedim. Benim için her şey bitiyor anlamına geliyor. Eğer yetişemezsem yapmam gereken basit. Save noktasından tekrar başlayacağım. Ama yetişirim. Tam tamına beş dakikam var. beş dakika içinde giderim. Sonuçlar neyse katlanırım. Ya bu odadan çıkarız ya da kaderimize razı olup bu odada kalmaya devam ederiz. Umarım her şey gönlümüzce olur diyor. Hala beş dakika varken tapınağa doğru gidiyoruz. Ben ne olur ne olmaz giderken birazcık tedarik ol, tedarik olmam lazım. Oh yapayım, efendime söyleyeyim. Yaptım. Canı sonra hallederiz. dört dakikam var. dört dakika içinde gitmezsem sonuçları baya baya kötü olacak. İbrahim öyle dedi. Nehir nehir kim artık? İbrahim saçmaladın iyice ya. Korkuyor muyum? Tabii ki de evet. Ne yapacağız? Korkmayacağız. Has. Siktir.
Damn
Ananı sikeyim.
Damn.
Orospu çocuğu. Ay. Ananı bırakırını sikeyim. Aa. Aa. Orospu çocuğu. Şimdi nereye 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 nereye?
I'm sorry, Daphne.
Vurman ananızı ağlatırım ha.
I can't let you go. I can't let the world out there corrupt you once again. I can't let it exploit you.
<laughs>
I can't allow for your potential to be trapped inside an invisible cage. They will enslave you.
Oğlum nasıl ya?
They will steal your future.
Sizin yaptığınız işe sıçayım ben ya.
No, I can't let that happen. The world out there does not deserve you.
Ay.
Please.
Tekrardan Radyo Tower'dayız. Neden buradayız? Öncelikle bunu açıklamak istiyorum. Dün görev neticesinde uyuduktan sonra saat dokuzda tapınağa gelmemi söyleyen kişi İbrahim bana yardım edeceğini söyledi. Ben de kalktım, vardım, gittim oraya ve gördükleriniz karşısında baya baya bir hayli şoka uğradım. Biliyorsunuz kardeşler dört tane. Brother bir, Brother iki, Brother üç, Brother dört. Diğerleri biz yenmiştik, gaz etmiştik. Yalnız orada bize pusu kuran üç numaralı kardeş bizi öyle bir dövdü, öyle bir dövdü ki oraya bir türlü geçemedik arkadaşlar. Hani bırakın geçmeyi, bir türlü yapamadık. Sonrasında şöyle bir gelişme oldu. Ee, tabii dördüncü deneme, beşinci deneme, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu sefer e, gittik. Temple Ruins'e gittik. Andrew orada yoktu. Andrew çoktan gitmişti. Büyük ihtimal intihar etti. Abi vardık gittik oraya. Adam yenemiyoruz. Her tarafımızda köpekler, her tarafımızda crossbow'lar. Zaten videoda gördünüz, izlemişsinizdir oraları. Bir rahat on on beş kere denedim. En sonunda da şanssızlık abidesi peşimi bırakmadı. Bir elektrik kesintisi abi. dört saat sonra elektrik geldi. Orada zaten benim uykum geldi. Vardım yattım, kafayı koydum. Bu sefer kalktım. İnternette sıkıntı var. Hadi internet önemli değil. Dedim kayıt programını açayım. O B S çalışmadı. Onu sil tekrar düzenle derken şu an bir gün geçti ve ben e, görevleri kurcalarken şöyle bir şey fark ettim. Gelin ondan size bahsedeyim. Bakın final round. Saat diyor dokuzda diyor tepeye geldiğinde diyor bu senin son, son şansın diyor. Eğer diyor bunu da kaçırırsan diyor bu adadan kurtulamazsın, gidemezsin. Vardık gittik oraya. Olanlar zaten belli, gördünüz.
Ve üst tarafında Fire Walk with me. Pardon, yok bu, bu, bu değil, bu değil. Ha, e, join the e, community. Devam ediyoruz. Brother bir bize diyor ki gel köyün girişine, bizim köyümüze katıl. Öncelikle Allah Allah dedik. Ne alaka? Şimdi eğer Brother üçü yenemiyorsak biz de ikinci seçeneği tercih ederiz ve buradan şu mantık çıkıyor. Oyun bize iki tane seçenek. Ya diyor kardeşim savaşırsın bileğin hakkıyla helikoptere biner Temple Ruins'ten, tapınaktan gidersin diyor. Ya da ikinci yol seni bekliyor diyor. Gelin abi görelim. Bu ikinci yol neymiş? Neyin nesiymiş? Nereden geliyormuş? Nereye gidiyormuş? Nasıl geçiriyormuş? Bunların hepsini görelim. Hem de bizim kanalımızda görelim. Bu arada halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz bunlar benim için çok ama çok önemli. Benim için destekleriniz bayağı önemli. Benim için yorumlarınız bayağı önemli. Benim için beğenileriniz bayağı önemli. Tekrar hatırlatayım. Ben bu işi para pul zevk, hani para pul için yapmıyorum. Ben bu işi gerçek manasında zevk amacıyla yapıyorum. Ben zaten oyun oynuyorum. Aynı zamanda oyun oynadığım için de ben dedim hani ben bunu neden kayıt altına alıp bir anı olaraktan YouTube ortamına biriktirmem. Ben keyif alıyorum abi. Belki dedim e, benim keyif aldığım gibi birkaç kişi daha çıkar, e, topluluk olur. Beraber eğleniriz, oyunlar oynarız. Onlar bana fikir verir, ben onlardan e, önerilerde bulunurum. Şöyle yaparım, böyle yaparım. Çıktık bir yola. O yüzden bana abone olun. Kanalımı beğenin, destekleyin beni. Şimdi haritada hiçbir belirti var mı? Onda yok. Ben nereye gideceğim onu bilmiyorum. Neyse, burada devreye pusula giriyor. Burada devreye pusula girecek. Yani bana diyor ki sol taraflarda bir yerlerde. Ay hay tamam, okey, oh yeah. Burada size şunu göstereyim. Bakın. Ben şunu aldığım için arkadaşlar artık yılan beni ısıramıyor, zehirleyemiyor. Hemen görelim. Yılancık gel buraya. Yılancık kancık. Bakın normalde şu an beni zehirlemesi gerekiyordu. Beni bir güzel çıs yaptı, soktu. Aa, burada kamp ateşi varmış. Buraya bir kayıt yapalım. Ne olur ne olmaz. Devam ediyoruz.
Ben pusula işini sevdim ya. Gerçekten bana nereye gitmem gerektiğini gösteriyor. Şimdi akıllarda soru şu. Ben o köye katıldığımda görevler devam mı edeceğim? Yoksa bölümün sonu mu diyeceğiz? Eğer bölümün sonu olacaksa arkadaşlar büyük ihtimal bu oyun iki türlü bitiyor. Ya ben o üç numaralı kardeşi yenerek bitecek ya da ya da ya da ya da ya da köye katılarak bitecek. Ben şu an buraya gösteriyor, orayı gösteriyor. Nereye gösteriyor? Ben şu an nereye gidiyorum onu bilmiyorum ama Hollow Fields. Burası High Tower. Karşıda görüyorsunuz kuleyi. Burası ne abi? Aynen şu an pusula düzeldi bir tık. Okey. Bir Allah'ın kulu yok. Ben yanlış mı gidiyorum? Buralara da hani yeni geldim galiba. Daha önce geldiğimi hatırlamıyorum. Ay. Işıldağım düştü. Amatör şartlarda ışıldak kullanıyoruz da. Şaka şaka. Amatör şartlarda değil. Her şeyin iyisi sizin için. Bir dakika. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Köy girişi bura mı? E pusula niye yanlış hala bu taraf bu taraf diyor. Bu tapınağı mı gösteriyor? Bura nere? E orada su var. Tabi içinde su olduğu aşikar ama temsili bir su. Bir de kardeşlerim, abilerim, ablalarım, ben o su içinden olacak? Ula içsek mi, içmesek mi? İyi de köy girişi olduğu Haritada bile yok. Yani ben şu an buradayım. İçiyorum abi. Bir kayda bakayım. Belki kayıtta değilimdir. Tamam, kayıttayım. Aklınızı helal edin. Aha. Köye katıldım. Join the community. Ana. Oğlum zehirli suymuş lan bu. Peki şimdi? Ulan gene mi tecavüz edecekler be? İbrahim oldu mu şimdi? Ha bir şey oldu. Ellerim kollarım bağlı mı? Yok değil. Ana oy ona lan öyle dekolteli mekolt. Abi soymuşlar yemin ediyorum ya. What da de hadi onu de what da de yani tecavüz uğramışım belli işte. Gene tecavüz uğramışım. Nere abi bura? Aa ilk defa gördüm karakteri. Güzel karıymış ama. Neyse önemli değil. Abi abi insan burada yaşantısına devam ediyor. Herkes görevinde, normal hayatında. İnanılır gibi değil. Buraya gelişmiş medeniyet.
Today is a special day. A new member joined our beloved community.
Bugün ee, toplulukta yeni bir gün.
Give her your warmest greetings.
Abi yemin ediyorum bu adada böyle bir yara.
Welcome to your new home, Daphne.
Yeni evine hoş geldin Daphne. Vallahi ben bir yere gitmiyorum. on numara bir final olmuş. Gerçekten on numara final olmuş. Beğendim. Hani hiç böyle beklemiyordum. Ben oraya gideceğim, yardım edilecek sanıyordum. Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum. Kanalıma abone olun. Beğenin, yorum atın. Bay bay.